Haydi anneciğim salla.
Şöyle anne, anne çok.
Bakayım nasıl sallanacaksın. Hadi.
Neredesin şuradan?
Aferin benim oğluma.
Sen?
Aa, arkada.
Tamam sallayacağım.
Düşeceksin yavaş. Düşeceksin. Hayır öyle yapma. Hayır hayır. Düşersin.
Senin kafası ağrıdıysa sen
Güzel salla. Evet güzel salla.
ağrısının geçmesi lazım.
Evet annem güzel güzel salla.
Tamam lan.
Hı.
Sen de hızlı hızlı.
Yavaş, çok hızlı yapma, düşersin.
Hızlı hızlı kafan ağrır gene.
Düşersin anne. Aferin benim oğluma. <laughs> Yavaş. Yusuf Ali yavaş. Düşeceksin bak, ben korkuyorum. Yusuf Ali. Oğlum.
Bu çok yavaş.
Yavaşla annem, yavaş.
Kollarım ağrıyor yeter.
Aferin sana.
Ben yaşlıyım. Sen ağlattın onu şimdi.
Haydi annem yavaş, düşersin. Hadi. Nah, hadi kay şimdi.
Burada fesatlık var ha.
Oradan düşersin annem. Oraya neden çıkıyorsun? Yusuf Ali.
Niye onu ettin, niye beni ettin?
Da.
Annem içi yoldan gitsene. Oradan git. Kay.
Ana aradan yerden gidiyorum.
Ha.
Bakalım da şimdi sen ne
Ha.
Mesela yok ben.
götürüyorlar? Bakalım ne yapıyorsun?
Tamam mı?
Or orada tutacak yer yok. Yusuf Ali düşersin annem, in aşağı. Hadi. İn aşağıya.
Ay ben de seninle beraber gidiyorum. Hadi Allah.
Düşeceksin yavaş.
Sağa geliyorsun.
Nasıl? Düşeceksin yavaş. Aferin sana. Hadi çık da kay bakalım. Göreyim seni hadi.
Hangisinden hangisinden?
Hangisinden istersen. Bekliyoruz bu. Buradan kay bence. Buradan kay bence. Bak bur
Burada burası çok.
burası daha güzel. Gel.
Hayır.
İyi tamam, oradan kay tamam. Neredesin, kaydın mı? Hadi bekliyorum seni, gel. Hadi bekliyorum burada. Gel bakalım.
Geliyorum.
Gel bakalım.
Geliyorum.
Gel. Hadi.
Geliyorum.
Aferin sana. <laughs> O nasıl kayıştı öyle? <laughs>
Aa bak.
Nereye gidiyorsun? Beklesene bizi. Ne var orada? Arkadaş. <laughs>
Hadi
Nereye gidiyorsun annem? Bekle beni. Ne var burada? Yusuf Ali burada ne var? Hı? Her geldiğimizde buraya geliyoruz biz.
Bir şey var.
Bir şey var. Ne var orada?
Ee, fare kutunun içinde.
Fare. <gasps> Oraya oturmam, orası çok pis. Kalkar mısın? Orası pis anne.
Var.
Orası pis anneciğim. Düşersin yavaş.
Bakın nasıl atlayacak.
Evet, atla bakalım hadi.
Baba bak sen de.
Evet, Spiderman geliyor. Aferin sana. <laughs> Evet.
Çıkartıver. Bu da sayılmaz. Oldu.
Hadi atla bakalım. Hadi. Bir, iki, üç. Aferin benim oğluma.